Orta refüjde sıkıntısı vardı.
Meram Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü kış mevsimine rağmen hava şartlarının uygun olması nedeniyle ilçe genelinde yol ve trotuar çalışmalarını sürdürüyor. Yaka Caddesi ile Aziz Mahmut Hüdayi Caddesi arasındaki bağlantıyı sağlayan yaklaşık 300 metre uzunluğundaki Fatih Caddesi yeni düzenleme ve trotuar çalışmalarıyla modern bir cadde haline geliyor. Meram Belediye Başkanı Refik Tuzcuoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü tarafından sürdürülen altyapı çalışmalarını yerinde denetlerken Fatih Caddesi'nin orta refüjünde uzun süreden beri problem yaşandığını belirterek Fen İşleri ekiplerinin bu cadde üzerindeki trotuar çalışmalarının başladığını söyledi.
Burada trotuar çalışması yapıyoruz. Uzun süredir orta refüjünde problemler vardı. Yine bordür ve trotuarında bir takım problemler vardı. Bu sorunu şu anda gideriyoruz. Aynı zamanda bu problemi giderirken yeni bir çalışmayı da burada cep parkları da ilave ediyoruz. Kısmet olursa önümüzdeki sene belki asfaltla ilgili diğer çalışmalarımızla beraber trotuar çalışmalarımız da birleşince oldukça mükemmel, güzel, estetik bir yol ortaya çıkmış olacak. Bu cadde önemli bir cadde bizim açımızdan. Cep parklarla birlikte Meram Belediyesi'nin yeni uygulamaya başlamış olduğu cep parklarla birlikte inşallah vatandaşımız çok daha güzel, çok daha huzurlu bir şekilde bu caddemizi kullanabilmiş olacaklar.
Başkan Tuzcuoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Küçük Kovanağzı Caddesi ve diğer bölgelerde sürdürülen çalışmaları da denetledi.
Oraya girmiş.
İçeriye doğru parklar alabilirsiniz.
Ağaçlar var, direkler var, ağaçlar biz o cep parkları
www.pozitifhaberler.com. Tıklayın, haberiniz olsun. www.pozitifhaberler.com.